Tamirhanede en çok dikkat edeceğin şey böyle yerlerin yağlı olmamasıdır. Allah korusun. Kaşını gözünü patlatıp aylarca yatanlar var. Şimdi burayı güzelce bir temizle.
Geldiğinde buraları tertemiz göreceksin usta. Sen merak etme.
Ya sen benimle dalga mı geçiyorsun? Çık git hayatımızdan demedim mi ben sana?
Usta geldiğinde temiz bulsun. Ben yokken çırak çalışmamış demesin.
Gerek yok. Senin yüzünden zaten ne iş kaldı ne de derviş amca.
Ben bir şey yapmadım diyorum sana. Neden bana inanmıyorsun Elif? Derviş Usta iyileştiğinde göreceksin zaten doğruyu.
Anahtarları ver.
Neden?
Ver çünkü çalışmıyorsun artık burada. Defol git. Ver. Şimdi çık git hayatımızdan. Defol!
Senin ne işin var ya burada?
Anahtarları ver.
Ya Tayfun bir git. Senin canın dayak istiyor galiba.
Ne o? Kız seni kapının önüne koyarken pek sessizdin abi. Şimdi bana mı posta koyuyorsun? Kabul et Berkay. Kaybettin iddiayı. Alayım anahtarları.
Bir şeyin bittiği falan yok.
Oğlum işten kovuldun. E iddianın bitmesine de birkaç gün kaldı. Ne yapacaksın? Pastanenin önünde mi yatıp kalkacaksın? Ha gerçi şimdi pastacı olarak işe başlayabilirsin. <laughs> Ama yok. Bu kız o kapıdan sokmaz seni.
Ya bas git bir canımı sıkma benim.
İyi be iyi tamam.
Alo. Baba. Bu konuştuğumuz pastane işi vardı ya. Onu halledelim mi bugün? Evet. Hemen.